Gibi yani takımım müthiş bir takım. Yani bir arkadaşımız sonuncu da olsa biz her türlü onu zaten lider yapmaya çalışıyoruz.
Herkes bir renk seçsin ya.
Yani kazanan takımda yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten başarılıyız bu konuda. Yani rakibimiz tabii ki öğrenecekleri çok şeyler var. Yani kızmıyorum onlara. Çünkü onlar da hani sonuçta öğrenecekler yani. Kendime yine 1000 lira basıyorum her zaman olduğu gibi. Çünkü map benim map'im biliyorsunuz. <laughs> Her türlü alacağım için. <laughs> Pro Racer abi. Abi proyum ya ben. Müthişim müthişim. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Yüzüm güldü sayende.
Yolda sana ne için huzurlanır.
Hadi oğlum.
Onur abi konuştuğumuz gibi.
Hadi oğlum.
<laughs> Seni bitireceğim demiştim Fevzi. Bitiremedim ama. Oo, ilerisi çok karıştı.
Ya bir çık. Ya ulan.
Serhan abi tamam.
Of ne koydum lan?
Oğlum birinci ile ikinci aldı başını gidiyor.
Abi Serhan abi bana çarpacak diye korkuyorum var ya.
Çarpacak tabii, ne yapacak? Bırakacak içen mi de? Şu anda dördüncüyüm. Serhan vur artık şunu Ömer'e ya. Seni geçiyor ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atakan solundayım. Aman dikkat.
Siktir.
<laughs> Abi dibimde var ya Serhan abi.
Ne oluyor?
Ya araba kalkmıyor, çıldıracağım ya. Ya sonuncu oldum amına koyayım, araba kalkmıyor ya.
Ben sana dedim abi bu arabayı seçmeyi. Sen hep onu seçiyorsun.
O değil lan salak, öbürünü seçtim. Sizin söylediğini seçtim.
Ya var ya tam yakalamıştım biliyor musun? Harbiden lider olacaktım. Lan nasıl gider araba kalkmaz ya?
Lan!
Ya böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar şu anda
Bak anlaşabiliriz.
izleyenler gördü. Araba orada kalksaydı çok farklı şey olabilirdi ama araba... Allah belanı versin senin araba ya.
Lan!
<laughs>
Hayır ya, Salise Allah.
Ya ben geçtim, ben burun farkıyla ben.
Bilerek çarpmadım amına koyayım ya.
Burun farkıyla ben. Son anda vurdum.
Salise ya, inanmıyorum ya.
Burun farkıyla geçtim.
Çarpsam Atakan kazanacaktı da.
Ben sana çarpmasam sana alıyordum da çarptım. Ya Yusuf boşuna X şeyi almıyorsun ha. X... Abi ne yapıyorsun? <laughs> 3, 2, son anda.
Azam.
He. Ulan ya. Yusuf bana yol verdi. Ben de o yüzden yaptım.
Replay demeyin lan.
Oğlum replay demeyin, manyak mısınız ya?
Oradan seçelim bir tane.
Ama durun önce bir şey yapalım.
Hemen de oy vermeyin.
Hepimiz hemfikir olduktan sonra.
Bakalım öyle.
Karar verelim direkt seçme.
Bu ne Ömer?
Bu ne hareketler? Bu ne bu ne? Sarı mı?
Gerizekalı hareketlere bak gerizekalı. Abi yok ben bunu saymam, ben bu oyunu.
Abi
Dislike abi.
Dislike.
Hayır ya.
şu zamana bak, ilk üçe bak, ilk üçe bak Salise.
Dislike dislike.
42 42 42.
Bu ne lan?
Abi Serhan abi de niye öyle gözüküyor bizim?
23'e baksana.
Yan yana geçtik.
40, 42 işte oğlum.
Salise harbi ya, şuna bak.
Salisa var.
Salise çok zaman çok çabuk geçer.
Base lap'a bakıyorsun oğlum sen. Şimdi beyler.
Dur şimdi.
Ha pardon.
Başla ya.
Lan bir
Tek lap yaptım.
Bir tur mu?
bir yap bir.
Tek lap, tek lap.
Bu ne lan altı bitmez var ya, bütün haritayı dolaşıyorsun.
Başla başla başla. Başla, mahvedeceğim sizi, başla.
Kapattım kapattım. Geçen çok almış ama.
Ya Ömer, Burak Yılmaz diye bir şey yazıyor senin yanında ya.
BLMZ Yılmaz kan.
Bende Türk yazıyor. Türk.
TPO abi, TPO askerler abi.
Ama Oha, bende Türk yazıyor abi, Türk yazıyor.
Abi sizin gibi gay değilim ben. Takımım neyse odur.
Aha. Burada kaç tane şey var? 3 mü?
Oğlum ya motorlar ne ya? Şuna bak.
Şu motorun az.
Hastane var 25.
Vortex var. İsme bak yani.
Oğlum bir motor var, ikisi aynı lan. Hiçbir fark yok.
Aynen aynen, ben de ekstra bakıyorum zaten.
Ben <laughs> yarım saattir X bakıyorum, acaba hangisi daha iyi karşılaştırıyorum.
Abi. Beyler kusura bakmayın.
Lan X'e basmadım. Allah kahretsin, X'e basmadım.
He tabi tabi.
Oo, Mac'i sevdim. Gökyüzündeyiz.
Abi gittim neyi seçtim, bakar mısın motora?
Ya en son
Abi motora bak.
Ömer senin motoru iyi bence.
Oğlum kaldıra kaldıra gideceğim bak.
Yok değil abi, öyle göründüğüne bakma.
Abi gaz alamadım. Neyse. Abi kaldırıyorum.
ön kaldırmıyor. Bu nasıl motor ya?
Hey.
<laughs> Öyle kaldı.
Evet.
O kim lan ön kaldırmış gidiyor öyle? Kim o?
Kaldı. Lan! Oha uçtum.
Aa uçtum.
Haydi be oğlum.
İnşallah çarpar. Geliyordu. Sağ kullardan. Ah.
En dış duvardan Onur Baba geliyor.
Uçarak
Aa, sola gitti.
Allah'ım.
Lan dönmüyor motor.
Oğlum hasta mısınız siz? Gitseniz yanımdan.
Ya şu çarpan kim ya?
Abi ön kaldıran kim böyle deli deli delirmiş. Abi.
Ya Allah'ım.
Allah Allah. Oh,
Aa!
<laughs> Hepsi aşağı uçtu.
Dört kişi aynı anda uçtu.
Aşağı düştük.
Hepsi aşağı uçtu.
Ya.
İkinci kim?
Abi üçümüz aşağı düştük ya.
Ya abi.
Oo.
Ya böyle bir şey.
Ömer.
<laughs> Hepsi aşağı uçtu ya.
Hepsi aynı anda uçtu ya. <laughs> Acayip.
Lan alamadım.
Yetişemiyorum ya.
Turboyu da alamadım, çok güzel. <laughs> Aynen düştü bayıldı.
Neredeyim lan ben? Oğlum bir yere girdim.
Kemal abi. İkincisin.
Ne oluyor lan?
Lan Ömer.
Takla atıyorum, takla. Taklatarak girdim içeri.
Ben dedim ben anlatmaz mıyım?
Abi şu motorla cidden büyük başarı biliyor musun? Yanlış motoru seçmeme rağmen.
Motor gitmiyor lan burada. Bu ne? Durdu motor. Yok. Hı.
Ne yapıyorsun sen lan?
Ya başım döndü.
Oğlum bitmedi lan. Altı olmuş şimdi.
Ya bak motor dönüşler de çok zayıf ya. Hı. Geldiler ya Allah kahretsin.
Oğlum ben ayağı ön kaldırınca uçuyorum ha. Lan yavaşladım.
Aman.
Kim
Size ne oldu?
Başım
Oğlum sen...
arkamda ya?
dönüyor. Lan başım dönüyor.
Abi Yusuf'ta niye olmadı?
Lan düştüm. Lan düştüm. Lan düşmedi.
Yürü yürü yürü.
Kafam üstüne.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ya hayır Onur abi geçti. Aha.
Abi daha demin bir yerden dönmüşüm.
Onur abi çarptın.
Buralar ne? Gaza gel.
Abim gözlerim ağrıdı.
Oha Allah.
Oğlum neredeyim ben?
Gözlerim ağrıyor.
Şu an kendimi disco barda gibi
Abi gözlerim bir...
Oğlum görmüyorum oyunu.
hissediyorum.
Lan lan lan. Ya abi saymıyorum ya, kör oldum.
Bu ne?
<laughs> Kör oldum.
Ah ne oldu?
Göremiyorum Allah'ım.
Hadi be oğlum yürü lan.
Ya.
Yürü be oğlum.
Abi kör oldum sen.
Yürü oğlum.
Hadi.
Kaç, ne kadar kaldı Ömer?
<laughs> Bilmiyorum ki ben de.
Çok saçmaydı ya harbi.
Daha var baya.
Abi aramızda çok az bir fark var ama yetişemiyorum size bir türlü
Bir
Koçum yetişemezsin çünkü ben şeye taktım Xenon.
ya. Ben de motor yanlış aldığım için ya.
Ya bıraktım ya. Amına koyayım.
Abi süperim ya. Süperim ya. Hadi Serhan sen düş. Aha bitiyor. Yarış bitiyor. Nerede lan? Vallahi bitirdi. Onur Baba yine birinci.
Lan yetişemedim.
Yine birinci. Motorda da birinci. Teknede de birinci. Paraşütte de ikinci. Yes be. Abi neyim ya? Neyim abi bak. Ne olduğumu. Ya yok ya. Bilim adamları hala beni araştırmıyor ya. Ben hiçbir şey demiyorum ya bilim adamlarına.
Ben bu yarışı saymıyorum.
Yok ya.
Ben de saymıyorum abi, 5.
Eğer ben orada bir dakika bir dakika.
oldum ya.
Asıl motor alsaydım ben birinci olmuştum.
Ha tabii tabii.
Abi ben düştüm.
200 saniyeyle yenildim.
Olmuştu, kesin olmuştum. Beyler kusura bakmayın.
Asla saymıyorum ve şiddetle kınıyorum.
Kusura bakmayın. Buradaki mükemmel oyunumu yani bir tebrik ya. Ya çok değil ya. Bir ya Onur abi sen harbiden müthişsin yani.
Ben tebrik etmiyorum abi.
Abi tam senin map'indi yani. Çok iyiydin.
Eyvallah adamım. Bak delikanlı görün, delikanlı.
Çok iyiydin abi.
Abi biraz böyle çok şey oldu
Helal olsun.
Eyvallah, eyvallah.
ama bu hareket.
Övün beni, beni övün. Biraz övün beni.
Bize mi yapıyorsun abi? Abi bunu bize mi yaptın şimdi?
Övsenize beni biraz.
Abi niye övelim bunu bize yapıyor?
Abi yakışmıyor abi. Yaş 33
Bak,
Abi ayıp ya.
34 böyle hareketler olmuyor.
üçüncüyü görüyor musun?
<laughs> Dislike ya bu.
Ben dislike diyorum abi.
Abi dislike atacaksın ya.
Like abi tabii ki.
Bak BF4 hepiniz asıl motorları seçmişsiniz. Ben gittim BF400.
Aha bowling bowling.
Durun beyler hemen oy vermeyin.
Basmayın, basmayın hiçbir şeye.
Bowling.
Hemen basmayın durun.
En üst sol üst köşe diyorum. Ne diyorsunuz?
Bence bowling ya da sağ alt.
Ben de onu diyorum.
Bence sağ üst ya da sağ alt.
Bence
Şeyi sığmadı he o.
Aa, aynen bir sen eksiksin var ya.
Abo.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Oha da
Geçen bana da olmuştu.
adam yok.
Geçen de bana olmuştu bu.
Atakan bir yarış yapıp çıkıyoruz, tamam mı koçum, bekle.
Tamam.
Yok benim son yarışım abi, çıkacağım ben.
Ha o zaman ben de çıkıyorum. Ne yapsak ya?
Ben duşa girmem lazım.
Ben de şey yaparım.
Monopoly.
Monopoly değil ya, şu iki tane video var evde, kimse yok, iki video hazırlayayım ben de ya. 500 kendime bastım.
Ha ben T20 alırım. Sonra şu
Monopoly bak, Monopoly gece olabilir, gece.
Ben yok hiç yokum bugün.
Daha turnuva var gece.
kim ya burada yok.
Ben nedense şu Helvix 217 var.
Ömer sen gece var mısın Ömer?
Mutluyum.
Nur abi karı var burada.
Yokum abi ben.
2 tane 3 tane karı var. Vay be.
Aa, ben kendim 100 dolar yatırdım.
Murat gece turnuva var.
Hangi?
Kısa günün kârı abi. Kazanırsa 200 dolar cepte.
Ya salak ya, 200 dolar oynuyor. Ya çarpışma yok ya.
Aa çarpışma yok man.
Ya sizin amınıza koyayım ya.
Oha bir de sonuncu başladım ya.
Benim özelliğim Ay sonuncu benim.
Geç abi önüme. Önüme geç ya.
Ketçap da yok oğlum, ketçap kapalı.
Ketçap ne abi?
Yakalama.
Ha.
Ya arabalar.
Lan bir an çarpacaklar diye korkuyorum ha.
Oğlum sarı noktayı göremiyorum ha arabalarda.
Vallahi billahi.
Abo abo.
Öyle bir zevk var, anasını sikeceğim ha.
Herkes çarptı.
Arabalar çarptırırsa korkuyorum ha.
Abi 16.lıktan 5.liğe ya, ben neyim ya?
Arkandayım ama.
Lan ne oluyor?
Şu an kaçış grubu gibi gidiyor.
Düşeceğim. Lan düştüm.
Lan! Lan!
Lan bir şey patladı.
Oğlum aşağı
Kaçıyor.
<laughs> Onur
uçtum.
<laughs>
atmıştı. Onur atmıştı.
Aşağı uçtum. Allah kahretsin ya.
Şey patladı diyor ya. Amına koyayım, ne patladı?
Yine 16. oldum ya.
Oğlum şu an var ya, bir dakika dur.
Yine 16.yim ya.
Şurada beşli var abi.
Lan düşeceğim.
Kaçış grubu. Lan!
Lan.
Lan! Acayip gidiyoruz ha.
Aha. Yusuf Baba ikinci.
Beşinciyim.
Allah'ım Allah'ım gol.
Abi 16.lıktan 5.liğe geldim. Ondan sonra geldim yine 16.
<laughs>
oldum. Şimdi amına yine 100. oldum şimdi yine.
Abi adam bana fark at.
Yine uçtum ya. Oğlum siz nasıl geçiyorsunuz oraları ya?
Abi öyle bir ritim yakaladım ki.
Easy. Easy boy. Aha geldim birinci, yakalıyorum şu an.
Beşinciyim, önümde Serhan abi var. Amala Jackie.
Abi benim araba var uç.
Aha üçüncü oldum.
Ömer Baba 3. Ömer Baba 2.
Abi dört oldum. Ya Ömer geçti beni.
Ömer Baba.
Saymıyorum.
Ömer Baba.
Abi uçuyorum ben şu anda.
Ömer.
Uç artık ya.
16.lıktan bak kaçıncı olacağım bak.
Abi düşersin oraya değil mi?
Bak bekle.
Oha bowling topları var.
Abi bu ne?
Lan yıkmayın üstümüzü sakın.
Vurayım mı lan? <laughs> Vursam ne olur?
Ya o bowling topunu devirenin amına koyayım ya.
Vursana. <laughs> Diğerleri çarpsın.
Aa buralar ne?
Uf son anda çıktık ha.
Oo çok güzel yer yapmış ha. Çık 3. 3. Bedir Bros. İkinci. Ha, üçüncü.
Lan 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 oha. Sayın abi o dönüş neydi öyle?
Lan bu ne?
Lan aşağı düştüm.
Abo. Ömer düştü baba.
Oğlum bowling topları ne?
Heh, 16. Abi 8. oldum yine ya.
Abi üçüncüyüm.
7.
Aa geri zekalı bir tanesi aşağı uçtu yine. Hadi oğlum Onur. Hadi oğlum Onur. Daha hiçbir bitmedi Onur.
Oha. Bulutlara çıktık lan neredeyse.
Daha hiçbir bitmedi Onur.
Bulutlara kadar çıktık. <laughs> Oğlum ne kadar yükseğe çıktık.
Ananı avradını. Bitmedi. Bitmedi.
Ya bitiyor ya.
Bulutlara kadar çıktık.
Üçüncü olamam ya.
Ya bu arabanın amına koyayım.
Aa bitmedi. <laughs> Baba geliyor baba.
Heh.
Oğlum bulutlara çıktım.
Baba 3.
Fevzi ne yapıyorsun önümde?
Arşa çıktık.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Arşa çıktık ama.
Fevzi ne yapıyorsun oğlum?
Ya öldüm ya. Abi yanında burada.
Bu ne ya? Lan lan düşeceğim.
Fevzi geliyorum oğlum.
Ya 10. oldum 10.
Lan lan aşağı uçtum Allah
Abi ya.
Abi 10.
kahretsin.
oldum.
Patladım.
10. oldum.
Lan oğlum dur saymıyorum ben.
Ben kaçıncı oldum?
Başla oyun başla.
Abi 10. oldum.
Ya Fevzi.
Ben 5. oldum.
Ulan.
<laughs>
Ya bu oyunda çarpmanı.
Ya.
Abi çarpma olmadan olur mu bu oyun Allah aşkına ya?
Ya şahane ya başlarım ha, ben çıkıyorum.
Ya bu oyun çarpma olmadan olmaz hacı. Yanlış yapmışlar. Oğlum aşağıda bir şey var. Hedef noktası gibi. Ona ne yapacağım ona?
Evet.
Ona gideceğim.
Uçacaksın oraya.
Abi yok, ben bu oyunu saymam.
Ama güzel map'ti ha. Cidden güzel map'ti yani. Ben
Ya
Arkadaşlar çok teşekkürler
beğendim.
şunlara vursak ne olurdu acaba?
izlediğiniz için, zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Birkaç bölümü aynı anda çektiğimiz için tabii ki ben bunu parçalayacağım. Video giriş ve çıkışları olmadığı için kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.